Evet, cihazımızın kutu açılışını gerçekleştiriyor olacağız. Hem kutusunu açıp bizi nelerle karşıladığını görüntüleyeceğiz. Hem de bu esnada öne çıkan teknik özelliklerini paylaşacağım sizlerle. Şimdi ilk olarak sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama desteğiyle geliyor telefon. Gayet yeterli. Hatta yeterli düzeyin bir tık üstünde bile diyebiliriz. Giriş segmentinde konumlandırmış olduğumuz bir telefon için. Kutu açılışı biraz yapboz gibi hissettirebiliyor. Şöyle ilk olarak, bu benim çok dikkat ettiğim bir detay. Koruma kılıfıyla beraber geliyor. Şeffaf, gayet düz ve kalınlığı kalın olacak şekilde bir koruma kılıfıyla geliyor. Hemen altında bize telefonumuz karşıladı. Şöyle aldığımda ağırlığının gayet yeterli düzeyde olduğunu belirtmek istiyorum. yüz yetmiş bir gramlık bir ağırlığı var telefonun. Bu arada altını çizmek istediğim bir detay daha. Bu telefonun kutu açılışını Hardware Plus kanalımız için Aydoğan daha öncesinde gerçekleştirdi. O yüzden telefon şu anda görmüş olduğunuz gibi açık. Kurulum için sizleri bekletmeyeceğim. Diyelim ve telefonumuzu şöyle kenara alıp kutunun içerisinde bizi başka neler karşılayacak bakalım. Artık neredeyse hiç görmediğimiz kulaklıklar Vivo'nun Y yetmiş telefonunda bizleri karşıladı. Ve aynı şekilde şarj cihazı da Type C girişli olduğunu tahmin ediyorum. Ve yanılmıyorum. Type C şarj girişi ile beraber geliyor. Şöyle baktığımızda ince uzun bu şarj otuz üç watt hızlı şarj desteği sunan adaptörle beraber kutumuzun açılışını gerçekleştirdik. Tekrar telefon tarafına döndüğümüzde Vivo'nun Y yetmiş telefonunda AMOLED ekran dikkat çeken detaylar arasında yer alıyor. Ki zaten hissediyorsunuzdur sizler de izlerken kullanımının gayet keyifli olduğu görünen detaylar arasında. Kamera tarafına geldiğimizde arka tarafında kamera çıkıntısının bir tık fazla olduğunu ama bu fazlalığın performans olarak çok olumlu yansıdığını da görüyor olacağız. kırk sekiz megapiksel ana kamera desteği sunan telefonda iki megapiksel makro kamera, iki megapiksel derinlik algısı ile beraber üçlü kamera ile beraber geliyor. Ön tarafta en çok bu telefonun kutusunda da belirtmişlerdi. Şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Süper gece modu bulunuyor. Bu süper gece modunda on altı megapiksel kamera desteğiyle beraber çok iyi gece çekimleri yapabildiğini belirtmiş Y yetmiş ki biz de bu telefonla çekeceğimiz çekimleri şu an izlemiş olduğunuz video içerisinde konumlandırıp sizlerle paylaşacağız. Kamera tarafındaki performansını geçtikten sonra kamera tarafında başarılı puan verebileceğimiz cihazda Artı olaraktan otuz üç watt hızlı şarj desteğinin yanı sıra dört bin yüz miliamper bir batarya konumlandırılmış. Devam ediyorum, yine ekranda bir detayı atlamadan geçmeyeceğim. altı nokta kırk dört inçlik ekranla beraber geliyor. Henüz cihazı deneyimlemediğimiz için fikirlerimizi bu noktada paylaşmak çok doğru olmayacaktır. Ve cihazımızın arka tarafını çevirdiğimizde parlak lacivert tonlarda şık bir hava sunduğunu ama çok fazla parmak izi bıraktığında altını çizelim ve donanım detaylarından bir diğer özelliği olan işlemci tarafından bahsetmek istiyorum sizlere. Vivo'nun Y yetmiş akıllı telefonu Snapdragon altı yüz altmış beş işlemci ile beraber geliyor. Cihazı henüz herhangi bir şekilde kamera, performans, oyun testlerine sokmadık ama giriş segmenti için Snapdragon altı yüz altmış beşin gayet yeterli bir işlemci olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Deyip telefonla alakalı daha fazla deneyim yaşayıp kamera performansını ölçüp oyunlarda test edip diğer detaylarını paylaşacağımız farklı bir videoda görüşmek üzere diyelim. İyi seyirler.
The silence fades into.